Ya Sude ne kadar çok ortak yönümüz varmış. Ben de gencim mesela. <laughs> O zaman akşam eve gel görüşelim. Tamam ben de öptüm.
Çağatay abi. Restoran bitti. Aşk hikayesi yarım kaldı anlıyorum. Ama yine içkiye başlamışsın. Hem de hızlı ve öfkeli bir şekilde.
Babam seninle tanışmak istiyor.
Abi boş ver, bir daha nereden görecek beni? Sen al bu yüzüğü, iyi bir paraya okut, tatile çık, en güzeli. Veya adsız alkoliklere yazıl, daha da güzeli.
Zerrin, bu konuda ciddiyim. Evlilik dediğin zaten ne ki? Can yoldaşı oluruz yahu.
Abi 3 kilo versem taş olurum. İstersen kardeş olurum ama can yoldaşı...
Bana bir söz verdin. Duygularımla böyle oynayamazsın.
Abi benim mesleğim duygularla oynamak. Her akşam başka adamlara parayla kur yapıyorum. Ne yapacaksın ki sen bana?
Ben her akşam aynı şeyi barlarda bedava yapıyorum. İkimiz de bu faslı bitirelim diye evleneceğiz.
Abi kişisel bir şey değil. Süper bir insansın.
O halde niye?
24 saat boru sesine tahammül edemem. Abi sen çıkacaksın diye korkudan televizyon açmıyorum biliyor musun?
Pekala. Hiç konuşmayız. Evli çiftler konuşmuyor zaten.
Abi Allah sen bırak ya.
Sen asıl şu abiyi bırak. Bu yüzük bu parmaktan çıkmayacak. Lütfen.
Çağatay, dostum, bunlar hep alkolde. Deniz seni reddettiyse ne olmuş? Bizim lokalden aynı boy ve saç renginden 50 tane Rus bulurum ben sana. <gasps>
Ne oldu?
Bora Bünyamin'in tek kankası.
Püh! Bir an önce öğrensin.
Ya ne diyorsun? Kaç dakikadır orada acaba o? Yüzüğü taktığını gördü kesin.
Harbiden hiçbir şey okuyamıyorum, göremiyorum ben ya.
Görmüş bu. Asabiyetinden belli. Of! İstikbalimi hiç parlak görmüyorum şu an.
İstikbalimiz Zerrin.
Ya çıkın gidin evden hadi lütfen ya. Su gibi kız gelecek buraya. Sude. <laughs> Sarışın bombe.
Sude.
Ya hadi çıkın gidin lütfen. Çay bahçesine mi gidiyorsunuz? Halı sahaya mı gidiyorsunuz? Luna Park'a mı gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Gidin, yalnız bırakın bizi.
Ay tamam oğlum çıkacağız ama şu güzel kızı bir görelim. Ha hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yavrum.
Hoş geldin Sude. Ne yapıyorsun?
Teşekkürler sen.
Eşim.
Ah merhaba canım. Ah Boracığım, üstüme kuma gelecek kız bu mu? İyi, güçlü kuvvetli olsun. Sudeciğim, köy yaşantısına nasıl bakıyorsun?
Baksana oğlum 3 metreyi geçince körsün. Doktora git.
Ya istemiyorum doktor moktor. Alırım ben marketten falan bir gözlük.
Gözlükten vazgeçtim.
Heh.
Ameliyat olacaksın Bora.
Ne? <laughs> Ameliyat mı? Ya yok ya baba, ben iyiyim ya. Buradan ben Boğaz'daki kruz gemilerinin menülerini okuyorum. Ha.
Gözlük taksın çocuk. Ameliyattan korkuyor, yazık.
Hayır efendim. Ameliyat olacak. Doktoru ben bulacağım ve ameliyat olacak.
Olmayacak.
Olacak. Ameliyat olacak. Konu bitmiştir.
Ameliyatlar başarılı oluyormuş oğlum.
Ben ameliyat falan istemiyorum ya. Doktor da istemiyorum, gözlük de istemiyorum. Ya hem kel hem gözlüklü mü olayım? Yani şu yakışıklılıkla bir tipsizlik prototipi mi olayım? Bunu mu istiyorsunuz? Yok doktor. No, doctor no.
Orası artık bizim oda. Sen bu gece salonda yatacaksın.
Sus be!
Polis, ver üzerindeki malları. Bak erketesi orada. Al onu al. Al. Polis kıpırdama.
Abi ne oluyor ya? Ne yaptım ben ya? Abi?
Uyuşturucu satıcısına niye el sallıyorsun oğlum? Babanın oğlu mu o ya?
Ya baba işte o sallayınca ben de hani belki kankadır falan diye böyle ayıp olmasın diye yani.
Ayol görmüyor bu. Doktora gitsene evladım.
Gitti. Karakoldan aldım, ensesinden tutup ilk göz doktoruna soktum. 5,5 miyop çıktı.
Aa, 5,5 mu? İyi bizi tanıyorsun.
Duyuyorum. Kulağım iyi.
Gözlük verdi doktor.
Yarın alıyorum.
Güzel. Gözlük fevkalade.
Ya fevkalade. Ha, kız kaçırıcı aksesuarımı da takacağım. Oh! Zaten işler kesattı. Tamamen kapatırız tezgahı artık.
Oo, canım benim.
Aa, çat kapı gelmeler, gafil avlamalar.
Ben gafil değil, bıldırcın avlarım.
<laughs> İyi ettin bebeğim.
Takılalım mı akşam?
Ha, o zaman terapi müşterilerimi iptal edeyim.
Acık eğlenelim kız, ha? Michael Jackson dans yapalım mı? Ne zamandır yapmıyorsun? Ana, peruklar ne?
Tülay'ın dizi için falan.
Kız makyaj da var ya. Ay! Akşam karaoke yapalım mı? Ha? Ben böyle peruk takarım, rockçı olurum. Kırmızı ışık falan yaparız böyle. Nasıl?
Ay, yine karaoke shop.
Kızım hayatında kaç defa böyle makyaj, perukla sahnede dans etme fırsatı buluyorsun ya?
Değil mi? Yine muhteşem bir gece bizi bekliyor. Parti mi varmış ki Bünyamin?
Ha? Bağımla bana bir yerde parti sayılır.
Kız var ya, nasıl değişik bir rockçı oldum böyle biliyor musun? <laughs> Jim Morrison mezarında tam tur attı.
Ha?
Boram! Ne kaçtırıyorsun? Hiç yüz vermiyorsun ha. Akşama programın ne bebeğim?
Zerrin sen benden ne istiyorsun? Yıldım ya bana asılmandan.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Benden sana ekmek çıkmaz. Bünyamin'e ayıp olmuyor mu ya? Bak öyle hediye gömlek almalar, kek getirmeler, gece rakıya çağırmalar. Ya düş şakamdan Tülay. Bak sen de buradasın. Söyle şuna bana sana daha yakın olmak istiyorum falan diyor. Ben istemiyorum. Sen de şahitsin. Ya günlerdir beni taciz ediyor ya. Ki kız gibi his. Tülay?
Bünyamin ben.
O. Nasıl ya?
Zerrin. O gömleği tanıdım ben. Paşa dedene askot yarışları için aldığın hediye.
Bünyamin açıklayabilirim. Hepsi tamamen dostçaydı.
Öyle mi? Gece rakısı. Yakınlaşalım. Gömlek, kek, dostça mı?
Pardon ya ben çok miyobum da ben 5 derece.
5 derece mi? Bir şey görmüyorsun.
Hadi be!
Ne oldu? Beğenemedin mi miyop olunca? O kardeşim miyop ama benim gözümü açtı be.
Bünyamin saçmalama aşkım.
Aşkım deme bana. Gir içeri, ağır konuşacağım. Ay, huylanayım mı? Falçatamı mı çıkarayım? Hiç bilemiyorum. Görüşürüz Bora. Alfa erkeği miyim? Beta mıyım? Ağlayayım mı? Karıyı mı keseyim? Hiç bilemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.